Beni senin gözünde sadece endişelenmeyeyim diye kendi sağlığını hiçe sayacak kadar önemli kılan şey nedir? Ben senin için niye bu kadar önemliyim Demir?
Çünkü...
Evet, söyle. Ben senin için neden bu kadar önemliyim?
Demir!
Geldiler.
Bahar. İyi misin sen?
Bahar.
Demir yara. İyi misin?
İyiyim. Merak etmeyin. Önemsiz bir yara sadece.
Çok merak ettik sizi. Bir şey oldu diye çok korktuk. Sen iyisin ama değil mi?
Ben iyiyim de Demir.
Sana bir şey oldu diye çok korktum. Yani korktuk. Ama seni iyi gördüm. İyisin değil mi?
Çok korktum. Aysun Hanım. Demir'in yarası öyle söylediği gibi ufak bir şey değil. Gece kanamayı durdurmasaydık az kalsın.
Tamam. Tamam Bahar. Tamam. Geçti. Şeref. Sen Sinan Beylere söyle gelsinler hemen ama acele etsinler.
Tamam.
Sen iyisin değil mi?
Kulübeyi aramaya geldim. Boştu. Sonra dışarı çıktım. Bulmaya çalıştım.
Sinan Bey. Demir çok kan kaybetti. Halsiz, yorgun. Ben devam edeyim isterseniz.
Tabii dinliyorum, buyurun.
Ben dışarıda Demir'i beklerken bir anda o Fikret mi dediniz? O adam silahla beni rehin aldı. Demir de beni kurtarmaya çalışırken onu ateş edip kaçtı. Her şey bir anda oldu. Kabus gibiydi, çok korkunçtu.
Bahar'cığım. Tamam canım. Geçti. O Fikret denen pisliği yakaladılar. Artık hiç kimseye zarar veremeyecek. Neyse ki biz Demir'i, seni çabucak bulduk da burada aç susuz yaralı kalmaktan kurtardık.
Demir'in bir an önce hastaneye gitmesi gerekiyor. Şimdilik bu kadar bilgi yeterli benim için. Daha sonra zaten herkesten detaylı bir şekilde ifade de alacağız. Olay yeri inceleme de birazdan burada olur. Biz artık gidebiliriz yani.
Dur.
İyiyim. İyiyim.
Gel.
Yürü.